BEKUNİS 30 draje nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bağırsak mukozasına direkt etki ile bağırsak hareketlerini ve içeriğinin geçiş hızını arttırır, su ve elektrolit salgılanmasını engeller. Bu etkiler ile dışkının yumuşatılması ve atılması sağlanır. BEKUNİS kabızlığın kısa süreli tedavisinde kullanılır. Hekim tarafından başka bir şekilde önerilmediği takdirde, yetişkinlerde gece yatmadan önce, ağızdan bir miktar su ile bir draje alınır. Bir haftadan daha uzun süreyle devamlı kullanılmamalıdır. Yüksek dozda kullanılması sonucunda, birdenbire nöbet tarzında gelen karın ağrısı, kolik ve kramp gibi sindirim sistemi rahatsızlıkları, şişkinlik, hipotansiyon, baş dönmesi ve ishal görülebilir. Başlıca yan etkileri: baş dönmesi, tansiyonda düşme, bağırsaklarda gaz şikayeti, çok seyrek, karın ağrısı, ishal, idrar renginin koyulaşması veya kızarması gibi yan etkiler görülebilir ve bu tür etkiler görülürse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.